Türkiye'yi etkisine alan soğuk hava ve kar yağışı nedeniyle bazı il ve ilçelerde eğitim öğretime ara verildi. Samsun'da kar yağışı ve buzlanma nedeniyle bazı ilçelerde taşımalı eğitime bir gün süreyle ara verildi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada yoğun kar yağışı, olumsuz hava şartları ve ulaşımda yaşanabilecek aksaklıklar nedeniyle 19 Mayıs Alaçam, Asarcık, Çarşamba, Havza, Kavak, Ladik, Terme ve Salıpazarı ilçelerinde taşımalı eğitime ara verildiği bildirildi. Çorum'un Ortaköy ilçesinde de olumsuz hava koşulları nedeniyle taşımalı eğitime bir gün ara verildi. Ortaköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada taşımalı eğitim gören öğrencilerin 12 Şubat Çarşamba'dan itibaren eğitim öğretime devam edeceği belirtildi. Adana'nın Aladağ ilçesinde de kar yağışı nedeniyle okullarda eğitime bir gün ara verildi. Aladağ Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada ilçemiz genelinde kar yağışı ve olumsuz hava koşullarının devam etmesi ve kar yollarında oluşan buzlanmaya bağlı olarak ulaşımda yaşanabilecek sorunlar sebebiyle okullarımızda 11 Şubat 2025 Salı günü bir gün süre eğitime ara verilmesine karar verilmiştir ifadeleri kullanıldı.